Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni geliştirilebilir SKS'yi göstereceğim arkadaşlar. Tam detaylı bir şekilde göstereceğim. Videoyu kısa tutacağım. 3-4 dakikalık olacak. Siz daha hızlı bir şekilde görün. Ayrı ayrı videolar alacağım ve kısa olacak arkadaşlar. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kısa bir fragman var. Şöyle bir güzel bir fragmanımız var. SKS'yi Uğur böcekleri parçalarını çıkartıp ayırıyorlar. Evet, başka parça getirip taktılar. Renkli renkli SKS'nin ekipmanlarını falan, böyle bir susturucu mu, pomp mu ne de güzel bir şey oluyor ama ne oluyor bir bakacağız şimdi. Şöyle güzel bir fragman, aslında beğendim fragmanı. Hemen böyle galiba ölüm sandığı olarak göstermişler onu da. Orada 8x falan filan var. Hemen şöyle bir SKS'nin şeyi var. İlk görünüm arkadaşlar. İkinci olarak şöyle, neydi o? Ölüm efekti. Pardon, dalmışım. Ölüm efekti arkadaşlar. Şöyle nihai süret. Üçüncü gelişmiş hali ve böyle ölüm mesajı arkadaşlar. Güzel bir ölüm mesajı. Beğendim ölüm mesajını. Kırmızılı kırmızılı. Şöyle bir süslemesi var arkadaşlar. Uğur böcekli bir süslemesi var. Güzel bir süsleme, beğendim yani. Güzel bir SKS. Şöyle son gelişmiş hali arkadaşlar. Zaten bundan sonraki de yağma sandığını göreceğiz. Bu da son gelişmiş hali bu şekilde olacak. Şöyle yağma sandığı fragmanda göründüğü gibi. O üstünde uğur böceği de olacak galiba. Evet. Wow. Yani güzel arkadaşlar ama yani şöyle, ben SKS takıntılı bir insan değilim. Hani fazla kullanmıyorum. 7 seviye yapmayı düşünmem açıkçası. Yani kaç yaparım? Ölüm mesajına kadar yeterli olur benim için. Şöyle bir susturucu falan ekipmanların arkadaşlar bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Kendi rengine ayarlanabiliyor. 8x, 6x falan. 8x bayağı güzelmiş ha. Güzel görünüyor 8x. Böyle şarjörler arkadaşlar. Uzun hızlı şarjör. Hızlı şarjör, normal şarjör falan filan. Burada bütün hepsi, bütün eklentiler arkadaşlar görünüyor. Şuradan bir açılı, dikey ve baş parmaklık tutamak. O dayanaklık herhalde. Wow, çok güzel oldu arkadaşlar. Baksana da son hali, böyle full hali bu şekilde oluyor ve çok şık oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda SKS'nin son gelişmiş halini, yeni gelecek SKS'yi gösterdik. Bu son gelişmiş hali, böyle durdurduğum videoyu. Video bu kadardı arkadaşlar. Sizden ricam like atıp abone olup bildirimleri açmanız. Yani 7000 abonede özel Royal Pass çekilişimiz de olacak. Sizden ricam hızlı bir şekilde yükselirsek hızlı bir şekilde gerçekleştiririz. Desteklerinizi esirgemeyin. İyi günler, görüşürüz.